Hepinize merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle karakterin tasarımı yani görünüşü değiştirilen on uzaylıya bakacağız. Neredeyse her uzaylının tasarımında küçük değişiklikler oluyor sonraki seride. Fakat biz daha büyük olan değişikliklere bakacağız. Video hoşunuza giderse videoyu beğenmeyi ve bunca zaman geçmesine rağmen hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. O zaman artık videoya başlayalım. on. Çamur Ateş. Çamur Ateş, Alien Force serisinde kalibre edilmiş Omnitrix tarafından dönüşülen ilk uzaylıdır. Ultimate Alien'da Ultimate formu da gözükmüştür ve Ultimate formu oldukça güçlü bir uzaylıdır. Ancak biz onu yeni tasarım olarak almayacağız. Bizim bakacağımız kısım Omniverse versiyonu. Omniverse serisinde Çamur Ateş büyümüş ve güçlenmiştir. İlk görünümde normal gözükse de sonradan böyle bir görünüme geçmiştir. Bu yeni görünümünde vücudunda daha yoğun miktarda sarı ve turuncu renk bulunur. Açılmış bir çiçeği andıran yakaları vardır. Omuzunda ve kollarının üzerinde sivri çıkıntılar vardır. Elleri ve yüzü de eski formunun aksine sarı kırmızılı bir renktedir. Öncekine göre güç olarak da çok daha güçlüdür. Balkabağı canavarlar ordusunu kontrol edebilmiş ve yere tohum atmadan bitki duvarı oluşturabilmiştir. Ayrıca ellerinden bitkiden oluşan kamçılar çıkarabilir. Aynı şekilde sırtından veya başka bir yerlerinden de çıkarabilir. dokuz. Eatle. Bu görünüm de yine aynı şekilde Omniverse serisinde gelmiştir. Ultimate Alien'da dönüşülen uzun boylu, kas gücü fazla olan, boynuzu ile Diagon Vilgax'ı bile fırlatabilen Eatle yerine Omniverse serisinde şey böceğine benzeyen Ultimate Alien serisinde gözüken Eatle, Julie ile geminin birleşimine karşı bayağı iyi bir şekilde savaşabilmiştir. Ayrıca Eatle'a dönüşmek, Ultimate Alien serisinde Ben'in kırık olan kolunu geçici olarak onarmıştır. Omniverse serisinde görünümü değişmiştir. Bu yeni görünüm Eatle'a bazı özellikler de kazandırmıştır. Mesela Ultimate Alien'da gözüken Eatle'ın gözlerinin yerleri nedeniyle kör noktası vardır. Ancak Omniverse serisinde gözüken de böyle bir sorun yoktur. Eatle oldukça ağır bir uzaylıdır ve yiyebileceğinin sınırı vardır. Omniverse serisindeki yeni görünümünde karın kısmı yeşil yapılmış ve böceği andıran bir görünüme bürünmüştür. Sizce bu yeni görünüm gerekli miydi yoksa Ultimate Alien'da gözüken hali mi daha iyiydi? Yorumlara yazın. Bence Ultimate Alien'da daha şık duruyordu ama Omniverse versiyonu da fena değil. sekiz. Yüzen Çene. Yüzen Çene Ben'in klasik serisinde gözüken ve su altında yaşamaya uygun olan ilk uzaylısıdır. Yüzen Çene yüzeye çıktığında ayaklı, suya girdiği zaman ise kendini kuyruklu yapabilir. Ayrıca çenesi ve kafası oldukça güçlü bir uzaylıdır. Bu uzaylı klasik serisinde ve Omniverse serisinde benzer bir görünüme sahiptir ve görünüşleri resimdeki gibidir. Ancak Ultimate Alien serisinde resimde de olduğu gibi biraz daha farklı bir görünümdedir.
Ayrıca Ultimate Alien'ın başlangıç jenerinde gözüken yüzen çene ile bölümlerde gözüken yüzen çene arasında birazcık farklılıklar vardır. Buna başlangıç jenerindeki küçük bir hata dersek bence yanlış olmaz. Bence yüzen çenenin en iyi görünümü klasik serisindeydi. Sizce hangisiydi? Yorumlarda yazın. yedi. Şok Koca Ayak. Şok Koca Ayak ilk defa Generator Rex Ben on ortak bölümü olan Heroes United bölümünde gözükmüştür. Bu bölüm Generator Rex ile Ben on'un ortak bölümüdür ve izlemediyseniz kesinlikle izlemenizi öneririm. Şok Koca Ayak çok güçlü elektrik ışınları oluşturabilir. Suya ve fiziksel saldırılara karşı oldukça dayanıklı bir uzaylıdır. Koca ayağı andıran bir görünüme sahip olan bu uzaylının ilk görünümünde beyaz grili bir kürkü vardır. Bazı yerlerinde siyah bulunur. Şok Koca Ayağın aynı zamanda beş parmağı vardır. Ancak Omniverse serisinde yenilenen yeni görünümünde kürkü siyah ve sarı renkli olmuştur. Parmak sayısı da beş yerine dörde düşmüştür. Kafasında ise taca benzer bir yapı bulunur. altı. Amphibian. Amphibian da Şok Koca Ayak gibi elektrik güçlerine sahip bir uzaylıdır. Fakat bu uzaylı ekstradan uçabilir, su altında kalabilir, soyut olabilir ve birçok daha fazla şey yapabilir. Discord'dakiler bilir, bu uzaylı benim en sevdiğim uzaylılardandır. Ayrıca bu uzaylının görünümü Omniverse serisinde birazcık değişmiş ve çok daha kötü olmuştur bana göre. Omniverse serisindeki görünümü benim hiç hoşuma gitmedi. O yüzden videoya bunu da koymak istedim. Neyse ki Alien Extinction filminde eski haliyle çizilmişti. Bu da bazı uzaylılar için Rebirth çizerlerinin Omniverse çizerlerinden daha iyi çizdiğini kanıtlamış oldu. Özellik olarak iki görünümde de farklılık olmasa da gerçekten görünüş olarak Ultimate Alien'da daha iyiydi. beş. Kromtaş. Kromtaş ilk kez Alien Force serisinde gözükmüştür. Çok güçlü bir uzaylı olmasına rağmen ben kıymetini bilmemiştir. Morumsu bir vücut üzerine pembemsi kristaller bulunduran bir vücudu vardır. Omniverse serisinin başlarındaki bir bölümde kısa bir süreliğine neredeyse aynı görünüme sahip bir şekilde gözükmüştür. Fakat Omniverse serisinin final bölümünde biraz daha farklıdır. Bu görünümde ağzı yoktur. Üzerindeki kristaller daha uzun ve daha çok sayıdadır. Ayrıca Kromtaş'ın son görünümünde kristaller dirseklerinde de bulunur. dört. Gölge Hayalet. Gölge Hayalet ilk olarak klasik serisinde gözüken, daha sonra Omnitrix'ten kaçan bir uzaylıdır. Hayaleti andıran gri renkli bir görünüm vardır. Üzerinde siyah çizgiler bulunur. Gözünün yerini vücudu üzerinde değiştirebilir. Bu uzaylı oldukça güçlüdür ve zapt etmek zordur. Alien Force serisinde yine benim başına bela olmuştur. Ultimate Alien serisinde ise Ben Omnitrix'in içindeyken klasik serisindekine benzer bir görünümde kısa süreliğine gözükmüştür. Ben bu uzaylıyı kullanmadan önce çok tereddüt eder. Çünkü dediğim gibi zapt etmesi zor bir uzaylıdır. Ancak Omniverse serisinde yeni görünümünde klasiğe benzer bir görünümün üstünde kelepçeler, zincirler bulunan bir görünüme sahiptir. Omniverse serisinde ben onu kolaylıkla kontrol edebilmiş ve kullanabilmiştir. Bir de bu uzaylının ışığa zaafı vardır.
üç. Baskın Kurt. Kurta benzeyen ama sadece kurt olmaktan fazlası olan bu uzaylının ilk görünümünde mavimsi gri ve siyah renklerden oluşur. Kuyruğu dışında vücudunda belirgin kıllar yoktur. Çenesini dört parçaya bölerek dev ses dalgaları şeklinde ulumalar yapabilir. Omniverse serisinde gözüken görünümünde ise daha kıllı bir yapıya sahiptir. Görünümü kurta daha çok benzemektedir ve bana soracak olursanız Omniverse'de daha iyi çizilmiştir. Bu arada bu görünüm ona ekstra bir yetenek kazandırmaz ama görünüşü daha güzel duruyor bence. iki. Göz tip. Göz tip vücudunun büyük bir kısmında göz bulunduran ve gözlerinin olması gereken yerde kulaklar bulunduran bir uzaylıdır. Göz tip ilk olarak klasik serisinde gözükmüştür. Daha sonra göz tipin tasarımında çok büyük farklılık olmamıştır. Sadece ortasındaki gözü Omniverse'de flashback ve normal sahnelerde kaldırılmıştır. Sadece Ben kullanacağı zaman ortaya çıkacak şekilde yeniden tasarlanmıştır. Bana sorarsanız böylesi daha iyi olmuş. Zaten Ultimate Alien introsunda da saati uzaylının göğsüne koyabilmek için kaldırmışlardı. bir. Kusmuk. Kusmuk doğal avcısı olmayan, kısa boylu, yeşil renkli bir uzaylıdır. Kusmuk iki türden oluşur: Pörkler ve Mörkler. Klasik serisinde Pörk, Ultimate Alien'de Mörk, Omniverse'de ise hem Pörk hem Mörk olarak gözükmüştür. Pörkler Mörklere göre daha açık renktedirler ve kuyrukları kıvrımlıdır. İki tür arasında görünüş dışında pek bir fark yoktur. Her ikisi de büyük cisimleri yiyebilir ve onları enerji patlamalarına dönüştürebilir. Bu türün saldırı altında ve zor durumda olduklarında Plan Omega adlı bir planları vardır. O plan ise gezegeni yiyip ağızlarından çıkardıkları enerji patlamaları ile seyahat ederek yeni bir gezegen bulmaktır. Evet dostlarım, video bu kadardı. Tasarımı sonradan değişen daha sayamayacağımız çok fazla uzaylı var. Ama ben bu videoda sadece büyük değişiklikler olanları almaya çalıştım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanala abone değilseniz olmayı unutmayın. Farklı bir videoda görüşmek üzere.